6. Mehmet veya Mehmet Vahideddin Osmanlı Tevrekeçesi Vahidüddin Mehmet Sadis 4 Ocak 1861 İstanbul 16 Mayıs 1926 San Osmanlı İmparatorluğu'nun 36. ve son padişahı ve 115. İslam halifesidir. Saltanatı döneminde Osmanlı Devleti Mondros Mütarekesini imzalayarak 1. Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. İstanbul'un işgali yaşandı ve İngilizlerin baskısı üzerine Meclis Mebusan kapatıldı. Vahideddin 4 Ocak 1861 tarihinde Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da doğdu. Sultan Abdülmecid'in 8. oğlu ve kendisinden önce tahta geçen Murat II. Abdülhamit ve Mehmet'in küçük kardeşidir. Çok küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Sultan Abdülmecid'in ikballerinden Şayeste Hanım tarafından büyütüldü. Tahta geçiş sıralamasında çok aşağılarda olduğu için gözden uzak bir yaşam sürdü. Gençlik yıllarında gizlice medrese derslerini takip etmiş. Bu özelliği ile tahta çıktıktan sonra kendisine arz edilen şer'i konulara müdahale edebilecek derecede yetkinleşmiştir. Hat, musiki ve edebiyat sanatlarıyla ileri seviyede uğraşmıştır. İlk evliliğini bu dönemde ablası Cemile Sultan'ın sarayında görüp beğendiği Emine Nazikeda Hanım ile yapmıştır. Cemile Sultan, çok sevdiği Nazikeda üzerine başka bir eş almaması şartıyla Vahideddin'in talebini kabul edeceğini bildirdiğinde ablasının şartını kabul etmesine rağmen bu evlilikten Sabiha Sultan ve Fatma Ulviye Sultan dünyaya geldikten sonra doktorların tıbben bir daha doğum yapamayacağı bildirilmesi üzerine eşinin de rızasını alarak başka evlilikler yaptı. 1912'de tek oğlu Mehmed Ertuğrul dünyaya geldi. Ağabeyi Abdülhamid'in uzun padişahlığı sırasında Çengelköy'de Mimar Vallauri yaptırdığı köşkünde münzevi bir hayat yaşadı. Diğer şehzadeler hakkında padişaha jurnal yazmakla suçlandı. 5. Mehmet tahta geçtiğinde Sultan Abdülaziz'in oğlu Yusuf İzzeddin Efendi veliaht oldu. Yusuf İzzeddin'in 1 Şubat 1916'da bir yurt dışı seyahatine çıkacağı gün henüz aydınlatılamayan bir şekilde ölümü üzerine Vahideddin veliahtlık makamına yükseldi. 191 7 Aralık ayında Mirliva, Tuğgeneral Kemal Paşa eşliğinde Almanya seyahatine çıktı. Bad Kreuznach, Strasbourg, Colmar ve Berlin'de bulundu. 4 Ocak 1918 tarihinde Almanya seyahatinden geri döndü. 3 Temmuz 1918'de abisi 5. Mehmet'in ölümü üzerine 6. Mehmet unvanıyla 57 yaşında tahta çıktı. Cülus töreni 4 Temmuz'da gerçekleşti. Vahdettin kontrolü ele geçiremedi. Kontrol devamlı paşalardaydı. Sevil Antlaşması 1918 tamamen Osmanlı'yı artık yıkım aşamasına getirdi. Kemal Paşa'nın Ankara'da kalması da artık ayrı bir Türk devletinin kurulacağının sinyaliydi ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra 1 Kasım 1922 saltanat kaldırıldı. 6 asırlık Osmanlı tarihe karıştı ve Vahdettin bir İngiliz gemisiyle ülkeyi terk etti. Vahdettin 1926 San Remo'da vefat ederek bir devri kapattı. Kabri Suriye Şam'dadır.